Ama bu sorunun çözümünde herkesin dahil olmasında fayda var.
Cumhuriyet Halk Partisi Medya ile İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Burhanettin Bulut, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Abdullah Öcalan çağrısına destek verdi. DEM Parti olmadan çözüm olamayacağını iddia etti.
Devlet Bahçeli'nin böyle bir açıklaması ne kadar gerçekçidir ama bu sorunun çözümünde herkesin dahil olmasında fayda var. Çünkü bu ülkenin belki de uzun yıllardır en önemli sorunu. Meclisin merkez alınıp meseleyi çözmeye dair her türlü çabayı da doğru buluruz.
Küresel Gazeteciler Konseyi'nde basın mensuplarıyla bir araya gelen C H P Genel Başkan Yardımcısı Suriye'deki P Y D oluşumu için dikkat çeken ifadeler kullandı.
Burhanettin Bey, yani hem Dışişleri Bakanı hem iktidardan şöyle açıklamalar geliyor. Oradaki bir P K K devletini kabul etmiyoruz. Türkiye'nin milli çıkarlarına aykırı değerlendiriliyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin buradaki siyaseti nedir? Ya da orada bir federatif yapı oluşması gündeme geldiğinde, yani P Y D bölgesi, diğer bölge, üç parçalı bir federatif yapıya yaklaşımı nedir?
Şu anda görünen bir şey yok ki. Bugün söylenecek her şey ileriki tarihlerde ne kadar yanılmış olduğunuzu gösterebilir. O açıdan bu, bu meseleye günübirlik politikalar ışığında bir şey söylemeyi doğru bulmuyorum.
Öte yandan Küresel Gazeteciler Konseyi yöneticileriyle yapılan görüşmede medya sektörünün sorunları, yerel basının karşılaştığı güçlük ve çözüm önerileri ele alındı. Küresel Gazeteciler Konseyi Genel Başkanı Mehmet Ali Dim, Basın İlan Kurumu'nun resmi ilanlarının yerel ve ulusal medya için önemine vurgu yaptı.